Merhabalar, REMAX Fresh Ofisi'nden lüks konut uzmanınız ben Mehtap Solak. Bugün Güzelbahçe'nin Yıldızı Yelki'deyiz. Yelki adını nereden almış biliyor musunuz? Buraya ilk yerleşenler bölgede yel değirmenleri olduğu için buranın adını Yelki koymuşlar. Şimdi sizinle muhteşem bir çiftliği dolaşacağız. Çiftliğimiz iki parselden oluşuyor. Toplamda 3971 metrekare araziye kurulu. Çiftliğimizde iki tane müstakil ev, bir tane kahvaltı salonu, bir tane hayvan damı olmak üzere toplamda 4 adet yapı kayıt belgeli yapılarımız mevcut. Bunlardan bir tanesi ticari yapı kayıt belgeli. Yelki merkeze 3 dakika mesafedeyiz. Yani 400 metre. Çiftliğimiz organik tarım için özellikle uygundur. Kendi organik ürünlerinizi üretip pazarlayabilirsiniz. Dört mevsim yeşilliğini koruyan bu çiftliğimizde daha birçok detay var. Arayın, görüşelim, gelin birlikte gezelim. Lüks konut uzmanınız ben Mehtap Solak. Hoşça kalın.